Merhaba arkadaşlar, videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar şimdi şöyle bir mod göstereceğim size. Arkadaşlar T N T modu göstereceğim size. Bu bombanın bir zararı yok arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz. Yani onu bir an dışına atabilirsiniz. Yani ben atmayacağım ama e, neyse arkadaşlar. Şimdi tanıtıma başlayalım. E, ben bu videoda e, e, beğenilmeye hak eden bir video en azından. Yani yani bir de şey yapmanızı istiyorum arkadaşlar. E, bu bombalar da bayağı bir güçlü. Şimdi hepsini tek tek alalım. En son olarak da şu görmüş olduğunuz atom bombasını deneyeceğim. Bu atom bombası biraz tehlikeli arkadaşlar. Daha bayağı bir tehlikeli. Neyse. Ya dur. Ha dur bir dakika. Şimdi hazırlığımı yaptım arkadaşlar. Çakmak taşı ve çeliğimi de alıyorum. Arkadaşlar bir de arkadaşlar şöyle bir şey söylüyorum size. Ee, arkadaşlar bu arada bu bombalar bayağı bir güçlü. Yani bu bombalar güçlü olduğu için de e, dikkatli olmak şart yani. E, neyse arkadaşlar ben bu kadar konuşma yapmayacağım. Şimdi hemen videoya başlıyorum. İlk olarak T N T çarpı dört arkadaşlar. Ben neden köy diye bir tane yerde çekmiyorum diye düşündüm arkadaşlar. Köyde çektim. Evet. T N T çarpı dört arkadaşlar. T N T çarpı dört. T N T'leri deniyoruz. Hadi bakalım ne olacak. İnşallah büyük bir patlama olmaz. Yani pek büyük bir patlama değil yani. Ya bu da güzel. Şimdi bunun ne? Cryocarge diyor. Ee, sandığın yanında falan patlatmam ben. Neyse arkadaşlar. Ee, şöyle. Bakalım, umarım bu büyük bir patlama yaratmaz. Oo. Etrafa zarar vermeden bir patlama oldu. Nasıl patlama? Benim sevdiklerim bombalar arasında sonuncu sıraya ekledim arkadaşlar. D V N. Bu dinamitmiş arkadaşlar. Dinamit büyük bir patlama olabilir. <gasps> Eyvah! Dört tane oldu. Anam! Anam patlıyor. Oyun çökmez umarım. Oha! Sandığa doğru gidiyor patlama. Arkadaşlar sesim geliyor mu bilmiyorum. Oha! Arkadaşlar. T N T çarpı sekiz deneyeceğim şimdi.
Ege sen dün video yükledin mi?
Neden yükleyeyim ki? T N T çarpı sekiz arkadaşlar burada. Bakalım bunu doğada patlattım. Yani bu da normal. E, normal bir T N T'nin sekiz katı sadece. Şimdi C dört.
Değil mi? Galiba işimiz bitti C dört ile. Bakalım C dört ile işimiz mi bitti? Çok kolay patlıyor, işimiz bitmemiş. C dört güçsüz bir bomba. C dört güçlü bir bomba mı yoksa güçsüz bir bomba mı? Bedrock Booster'mış bunun adı. Bedrock'u yakalıyor yani. Ben İngilizce İngilizcem kötü ama. Yani İngilizce'de bilmediğim şeyler arasında yok ama bu laf. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım ve gol. Arkadaşlar bu kadar sadece, sadece en fazla orman yangını çıkardı. En fazla orman, oyunum biraz yavaşladı. Neyse, sticky bomb. Arkadaşlar yani bu sticky bomb büyük bir patlama mı? Eğer büyük bir patlamaysa böyle benim gibi güçlü tabletlerde kullanın ama öyle benim gibi bilgisayar kadar hızlı olmayan tabletlerde kullanmayın arkadaşlar. Tabletiniz tabletiniz güçlü değilse bombayı kullanmayın. Yani aslında tabletiniz de güçsüzse bu bombayı kullanın yani. Direkt patlıyor ve e, e, küçücük bir çukur açıyor arkadaşlar. Benim YouTube kanalım olduğu için zaten e, e, size gösteriyorum. Napalm bombası arkadaşlar. Bu bir napalm bombası. Patlayacak mı? İşte kıyamet. Kıyamet geliyor arkadaşlar. Kıyamet patladı. Kıyamet koptu. Kıyamet kopuyor. Nerede sandık? Sandık nerede? Neredeydi bu sandık? Aha burada. Tamam. Onu kaybetmememiz çok önemli arkadaşlar. Şimdi bu video biraz kısa olacak ama. Sıra neydi biliyor musunuz? Atom bombasına geldi sıra. Sandığımızı yani chest'imizi açalım. Ee, ve bunu alalım. Arkadaşlar bu, bu atom bombası e, e, körlük yapıyor. Bu yüzden süt alacağım yanıma. Bayağı bir alayım bari. Evet, ihtiyacımız var zaten. Alamadık mı? Dur bir dakika. Alamıyorum. Oh oh oh. Bayağı bir alalım arkadaşlar. Benim tabletim yavaşladı. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi bu sandığımıza gerek kalmadı arkadaşlar. Bu sandığa gerek kalmadı ve şu koskocaman atom bombasını şu noktaya koyuyorum arkadaşlar. Şu konuma koyuyorum.
Ignite diyorum ve patlıyor. Arkadaşlar sesim geliyor mu şu anda bilmiyorum. Ama şu an bomba patlıyor. Yani bombanın patlaması bulutların üstüne çıktı. Arkadaşlar ben biraz sesi kısayım. Sesim geliyor mu bilmiyorum. İçtim sütü. Eyvah. Arkadaşlar. Körlük verdi gördüğünüz gibi. Biraz bir uçalım bari. Anam düşüyoruz. Allah'ım koru beni. Yani Allah'ım koru karakterimi. Ee, bir dahaki videomda neyi çekeceğimi size söyleyeyim arkadaşlar. Bakacağım versus atom bombası. Sohbet kısmına giriyorum. Hadi büyüklenme yapılsın artık. Oh. Oh. Bitti. Vallahi bitti arkadaşlar. Patlamamız bitti. Sona erdi yani. Emote sıfıra geçecektim ama e, e, şey e, gerek kalmadı. Ama arkadaşlar vallahi çok kötü sonuçlara yol açtı. Tehlikeli sonuçlara yol açtı işte. Bedrock Booster'ın etkinleştiği yere mi geldim ben? Gerçekten mi yani? Uçabiliyor muyum? Ha, uçuyorum. Uçuyorum arkadaşlar. Hayır, büyük patlama olamaz yani. İnanmam. İnanmam arkadaşlar. İnanmam. İnanmam be. İnanmam. Yuh be. Arkadaşlar e, siz şimdi keyfinize bakın. Ya da e, neyse durun. E, ses açıldı zaten. Ha, bir de zehir veriyordu arkadaşlar. Onu da söylemeyi unuttum. Ah tamam, zehirimiz de geçti arkadaşlar. Bir daha bunun bombasını çok sık patlatmayacağım ama e, söylüyorum size yani. Ama hala köyden bir kısım kalmış. Tabi bir tane ev tam kalmış. Umarım demir golemimiz ölmemiştir. Hayır, yine mi? Oh tamam. Galiba enkazımız bitti.
Hayır, yine mi patlıyor? Arkadaşlar neyse, siz şimdi keyfinize bakın, görüşürüz.